Kolay gelsin. Amazon'dan ya. Amazon'dan.
Amazon'dan.
Aha.
Güzel mi?
Aynen şey ya, ideal. Hani birkaç şey yükleyebiliyorsun.
Evet.
Kampa falan giderken çadırı falan bağlıyorum. Şimdi sadece şeyi bağladım. Sandalyeyle şeyi bağladım da. Taşınabilir şeyler alıyor.
Motor çantası diye mi aradın?
Efendim abi?
Motor çantası diye mi aradın?
Motor çantası diye.
Motor çantası.
Aynen. Amazon'dan.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün 3 Ağustos 2024 ve Karaburun Yarımadası'na gidiyoruz. Aslında buraya geçen hafta gidecektim ama plakamı düşürmüştüm. Plakayı çıkaramamıştım. Dolayısıyla bu haftaya sarktı. Bugün aslında Karaburun Yarımadası'na gideceğiz ama Karaburun'a uğramayacağız. Karaburun'un 13 kilometre güneyinde bulunan Sarpıncık Deniz Feneri'ne gideceğiz arkadaşlar. Bu deniz feneri çok güzel bir noktada. Manzarasının çok güzel olduğunu söylüyorlar. Özellikle gün batımını yakalamak isterseniz Buraya gitmenizi tavsiye ederim ben de. Bakalım bugün gideceğiz ve göreceğiz. Tabii yine her zamanki gibi köy yollarını kullanacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir seyahat olacak. Aslında sabah saat 9 gibi çıktım. Saat şu an yaklaşık 1.30. Dediğim gibi plakamı düşürmüştüm. Plakayı çıkarttım ama taktırmamıştım. Dolayısıyla önce bir servise gittim. Plakayı taktırdım. Daha sonra yola çıktım. Bu sırada cüzdanı unuttum dedim. Tekrar garaja döndüm. Cüzdanımı aldım falan fistan derken saati 1.30 buldum. Biraz önce içmelerdeydim. Burada çok güzel kamp yerleri var aslında. Bir tanesinde durdum. Orada biraz mola verdim. Gayet güzeldi. Yolda giderken isterseniz biraz sohbet edelim. Bugünkü konumuz, eğer plakanız düşerse ne yapmanız gerekiyor? Aslında bu benim ikinci plakayı düşürüşüm oldu. O da neden kaynaklı? Sanırım plaka yeri arkadaşlar plakayı takarken plastik kısmı çok fazla sıkıyorlar. Bu da arazide kırsal yollara girdiğim zaman titreşim çok fazla olduğu için muhtemelen plakalığın tutamaç yerlerini kırıyor. Bu ikinci oldu. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bundan biraz bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar, sürüş yapmadan önce ve sürüş yaptıktan sonra mutlaka motorunuzu bir kontrol edin. Eksiğiniz, gediğiniz var mı, yok mu? Nedir, ne değildir? Bunları kontrol etmek gerekiyor. Çünkü ben plakayı düşürdüm ve 2 gün sonra fark ettim. İnanabiliyor musunuz? Ve bir sürü şey çektim aslında. Video falan çektim, short çektim. Hiçbirisinde dikkat etmedim. Daha sonra arkadaşım işte grup sürüşünde uyardı. O zaman fark ettik. Grup sürüşünde fark ettik dediğim gibi. Daha sonra gittim baktım ama plakayı bulamadık tabi haliyle. Dolayısıyla yenisini çıkarmak hasıl oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu size tek tek anlatmak istiyorum. Plakayı düşürdünüz, fark ettiniz. Öncelikle Trafik Şube Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Trafik Şube Müdürlüğü'ne ruhsatınızla beraber gidiyorsunuz. Ben plakamı düşürdüm, yeni plaka almak istiyorum diyorsunuz. Oradaki görevli arkadaş sizin plakanızı trafikten düşüyor. Artık notere gidebilirsin diyor. Eski ruhsatınızı da alıyorsunuz tekrardan. Notere gidiyorsunuz arkadaşlar. Tabi haliyle plaka değiştiği için ruhsat da değişiyor. Size yeni bir ruhsat çıkarıyorlar. Ödemenizi yapıyorsunuz. Daha sonra plaka basım yerine gidiyorsunuz. Plaka basım yerinde noterden size verdikleri kağıtla beraber gittiğiniz zaman yaklaşık 15 dakika içerisinde yeni plakanızı basıyorlar ve size teslim ediyorlar. Ne kadar ödeme yapıyoruz?
Noter ücreti ve plaka basım ücreti dahil olmak üzere geçen sene ben 970 TL ödemiştim. Bu sene 1430 TL ödedim arkadaşlar. Bunun 1140 TL'si notere gitti. Yaklaşık tam hatırlamıyorum rakamı, 270 civarı, 230 ila 270 TL arasında da plaka basım ücreti var. Tabi daha sonra bunu götürüyorsunuz, taktırıyorsunuz. Haliyle bu kadar basit. Ama dediğim gibi mutlaka her sürüş sonrasında ve sürüş öncesinde motorunuzu bir kontrol edin. Çünkü biliyorsunuz cezalar büyük. Karaburun sapağını geçtim arkadaşlar. Çünkü Karaburun tarafına gidersem yolu uzatmış olacağım. Dolayısıyla bu yolda biraz daha devam ettikten sonra sağ köy yollarına gireceğim. Yaklaşık 3 ya da 4 köyü geçeceğim. Ama yanıma su almadım. Çünkü sırt çantamda yeterince yer yoktu. Dolayısıyla köylerden bir tanesinde bakkal vurursam su almak istiyorum. Daha sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hava bugün yine gerçekten çok sıcak. Birkaç gün aslında çok fazla rüzgar vardı ama bugün rüzgar çok yok. Hava sıcak. Sarpıncık Deniz Feneri deniz mesafesinin yaklaşık 90 metre üstündeymiş. İsterseniz biraz bilgi vereyim bu deniz feneri ile alakalı. Bir haftadır bir şeyler okuyorum denk geldikçe. 1938 yılında hizmete alınmış bu deniz feneri arkadaşlar. Hemen hemen 100 yıldır hizmet veren bir deniz feneri. Faal durumda çalışıyor şu anda. Sadece güneş enerjisine geçilmiş artık. Deniz fenerinin normalde orada evi de var ama herhangi bir bekçisi olmadığı için ev terk edilmiş, yaşayan yok. Yaklaşık 12 metre yüksekliğinde deniz fenerimiz ve yaklaşık 12 mil öteden ışığı görülebiliyor. 100 yıldır denizcilerimize hizmet veren bir deniz feneri arkadaşlar. Orayla alakalı birkaç tane blog okumuştum. Dediğim gibi gerçekten gün batımını çok övüyorlar orada.
Bakalım, orayı görmek istedim. O yüzden oraya gidiyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Deniz feneri bekçiliği konusunda da biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Çok ilginç. Deniz feneri bekçiliği babadan oğula geçen bir meslek aslında. Çünkü deniz fenerleri biliyorsunuz izole yerlerde olduğu için genelde deniz feneri bekçileri aileleriyle beraber yerleşirlermiş deniz fenerine. Ve bu iş küçükken çocuklara da gösterilmiş. Dolayısıyla deniz feneri bekçisinin çocukları da zamanla deniz feneri konusunda bilgi sahibi olduğu için babadan oğula geçen bir meslek haline almış. Tabii Türkiye'de çok fazla bekçili deniz feneri kaldığını düşünmüyorum ama onu da bir araştıracağım bakalım. İlerleyen zamanlarda kısmet olursa başka deniz fenerlerini de ziyaret edebiliriz. Şimdi az önce ben şeyi geçmiştim. Karaburun sapağını geçmiştim. Navigasyon yine beni buraya getirdi. Dolayısıyla bu yoldan devam edeceğiz. Daha sonra yol ileride sola ayrılıyor. Ben sol tarafa gireceğim. Oradan dediğim gibi köy yollarından Sarpıncık Deniz Feneri'ne ulaşacağız. Yine gördüğünüz gibi ışık beklemek yok. İnsana saygı yok. Trafik kurallarına saygı yok. Ondan sonra da derler ki trafik kazalarında çok insan ölüyor. Normal değil mi abi? Adam kırmızıda bastı gitti. 20 saniye bekleyemedi. Kendisi arabanın içinde, ben motordayım ama bekliyorum. Bakın bu arkadaş da muhtemelen Karaburun'a gidiyor. Sağ taraf Balıklıova'ya giden yol arkadaşlar. Biz düz devam ediyoruz. İleriden sola gireceğiz biz de. Dolayısıyla Karaburun'a giden yoldan ayrılmış olup köy yollarına gireceğiz. Evet, buradan sola döndük arkadaşlar.
13001 metre
Evet arkadaşlar, bir çeşme buldum yolda. Biraz mola verelim. Rezilliği görüyor musunuz arkadaşlar? Hayvanları da buraya atmışlar. Gerçi mama falan bırakıyorlar. Neyse ben bir su içeyim arkadaşlar, sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, Sarpıncık Deniz Feneri yoluna girdim nihayet. Muhtemelen birkaç dakika içinde Deniz Feneri'nde olmuş olacağım. Hadi bakalım. Umarım beklentilerimizi karşılayabilir Sarpıncık Deniz Feneri. Evet, Deniz Feneri'ne ulaştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuleyi görüyorsunuz değil mi Deniz Feneri'nin? Şimdi oraya doğru iniyoruz. Şuradan çekmek lazım. Niye çekmedim? Evet arkadaşlar. İşte Deniz Feneri'ndeyiz. Evet arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Manzarayı görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bugün Sarpıncık Deniz Feneri'ne gelmeyi planlamıştık. Burası gerçekten muhteşem. Hafta sonu için değerlendirilebilir. Sarpıncık Deniz Feneri 1938 yılından beri çalışmakta arkadaşlar. Yaklaşık son 5-10 yıldır güneş enerjisiyle çalışıyor. Dolayısıyla bekçisi yok. Ama bu manzara gerçekten muhteşem. Aşağıda bir burun var. Oradan balık tutulabilir. Yine aşağılarda kamp atılabilir. Su çok güzel görünüyor. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Videonun sonunda kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.